Yanlış ameliyat yapılırsa kaçak oluyormuş ve ben de bundan çok korkuyorum. Bu konuda ne yapmalıyım diye bir soru geldi bana. Ee, evet, korkuları hep konuşuruz. Uzun süredir konuşuruz. Ee, sizin neden korktuğunuzu da çok iyi anlarım. Ama her zaman söylüyorum, bu korku konusu herhalde daha daha fazla konuşmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten birçok insanın hayatını alıp bambaşka bir noktaya getirecek, değişik hale getirecek, onu farklı bir kişi yapacak bir ameliyatı sadece korku nedeniyle uzakta tutması, hayallerine ulaşmasını engelliyor. Şimdi bu konuyu birazcık açıklığa kavuşturalım. Öncelikle ameliyat korkusu ve e, ameliyatın kattıklarıyla arada bir dengeyi kurmaya çalışalım. Diğer yandan da biraz şöyle kaçak konusuna girelim. Kaçak e, çok korkulası bir şey mi? Hakikaten kötü ameliyatta, yanlış ameliyatta karşılaşılan bir şey mi? Veya kaçak olursa ne yapmak gerekiyor? Bu kaçak korkusu bizim hayatımız boyunca ertelediğimiz güzelliklere ulaşmamız için önümüzde böyle e, makul bir engel teşkil edebilir mi? Ya da bu engeli hangi seviyede tutmanız gerekiyor? Şimdi biraz bunları açalım. Öncelikle gelelim biz ameliyat korkusu kısmına. Ameliyat korkusunun farklı farklı boyutları var. Şimdi insanlar benim yanıma geldiğinde kimisi kaçaktan korktuğunu söylüyor, kimisi ameliyattan sonra rahat rahat su içememekten korktuğunu söylüyor. Ki bunların hepsi ayrı ayrı başlıklar, onları da konuşacağız ayrı ama kimisi ameliyattan sonra ben istediğimi yiyemem, ben yemeği seviyorum diye korkuyor. Kimisi ameliyattan sonra sarkmam olur diye korkuyor. Kimisi anestezi sırasında bir şey olur diye korkuyor. Hatta bazı hastalarımda anestezi sırasında beni güzel uyutamazsanız ben bazı şeyler hissedebilirim diye korkuyorlar. Yani korkuları çeşitlendirdiğimizde çok fazla, çok farklı korkular görmemiz mümkün. Bu tamamen sizin şimdiye kadarki hayatınızda yaşadığınız deneyimlerle, duyduğunuz şeylerle, e, hepsiyle alakalı olarak değişkenlik gösteriyor. Şimdi biz soruya odaklanalım ve buna bir cevap verelim. Öncelikle ameliyat olmak istiyorum ama yanlış ameliyat yapılırsa kaçak oluyorum, sor-, kaçak olurmuş, ondan korkuyorum sorusuna cevap verelim.
Şimdi ameliyat olmak istiyorsunuz. Çünkü ameliyat gerçekten de hayatta her şeyi çok ciddi boyutta değiştiren, hayata bakışınızı, mutluluğunuzu değiştiren bir şey. Bunu artık biliyoruz. Tüm dünya biliyor, ispat edildi. Bu konuda mutabıkız, tamam. Peki ameliyat olmak istiyorum ama korkum var. Korkumun da bir adı var. Korkumun adı kaçak gelişmesi. Gelelim kaçak nasıl bir şey? Şimdi biz e, aslında kaçak dediğimiz olay bir mide ameliyatına has bir şey değil. İçi boş organlar, yani bağırsak sistemi, mide, yemek borusu e, gibi bu tarz organlarla ilgili yapılan ameliyatlarda organın içindeki sıvının dışarıya sızmasına biz kaçak diyoruz. Ve bu sadece bir mide ameliyatında, obezite ameliyatında, diyabet ameliyatında bizim korkumuz değil. Aslında dediğim gibi sindirim sisteminde yapılan birçok ameliyatta olabilecek bir sorun. Peki evet, kaçak ya da herhangi bir sorundan korkmak makul ve gayet doğru. Peki burada şunu bilmeniz gerekiyor. Kaçak ne kadar görülen bir şey? Ne sıklıkta görülen bir şey? Böyle çok fazla görülen bir şey mi? Görülürse eğer müdahale edilebilen bir şey mi? Veya kaçak olmak yanlış ameliyat geçirdiğinizi mi gösteriyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, biz sindirim sisteminde organları ameliyat amacıyla kesip birleştirdiğimizde onları birleştirmek için bazı yöntemler kullanıyoruz. Günümüzde bunların hepsi stapler denilen modern aletlerle yapılıyor ve bu modern aletler baya baya güvenli aletler. Ama yine de her türlü teknik iyileşmeye rağmen, teknolojiye rağmen yine de iki tane birleştirilen sindirim sistemi organı arasında o birleşim yerinde ufak açıklıklar olup oradan içerideki sıvıların karın içerisine sızması durumu gerçekleşebiliyor ve bunun adı da dediğimiz gibi kaçak. Şimdi bu kaçak gelişimi temel olarak söylemek gerekirse yanlış ameliyat olmanızdan kaynaklanmıyor. Çünkü bu ameliyatların hepsinde dünyanın her yerinde en doğru ameliyatlarda dahi kaçak gelişme riski ihtimali mevcut. Şimdi bunu bir anlayalım ve kenara koyalım. Yanlış ameliyat olmakla alakalı değil kaçak gelişimi. Peki kaçak her insanda, her şekilde, her ameliyatta olabiliyor dedik. Bunu da kenara koyalım. Peki bu kaçak böyle her gün görülen, sık sık görülen, Baya baya muzdarip olduğumuz bir şey mi? Korktuğumuz bir şey ama çok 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 nadir görülen bir şey. Hele özellikle böyle doğru teknikler kullanıldığında, o kesen cihazlardan bahsetmiştim. Stapler onların adı. Doğru stapler, doğru e, uygulama, doğru cerrah, doğru kişi, doğru zamanlama, doğru ve geniş bir deneyimle yapıldığı zaman kaçak çok nadir görülen bir şey. Ve kaçağın bu durumlarda görünmesi de ameliyatınızın yanlış olduğunu göstermiyor. Çünkü bu ameliyatların, yani sindirim sistemindeki organları kesip birleştirmenin doğasında çok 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 nadir de olsa kaçak görülme ihtimali var. Peki, yani kaçak evet bir komplikasyon, bir sorun, korkmaya da değer ki zaten emin olun bizler de korkuyoruz. Korkmaya değer. Peki bu kaçak ihtimali ya da kaçak korkusu ameliyattan uzak durmaya, o fazla kilolarınızla, diyabetle, işte tansiyon hastalığıyla, uyku apnesiyle yaşamaya değecek bir noktada mı? Bilimsel veriler bize bunu söylemiyorlar. Kaçak çok nadir görülebilen bir şey. Aynı zamanda erken tanındığında, deneyimli bir cerrah tarafından tanındığında tamir edilebilen, onarılabilen, sorunsuz bir şekilde işin içinden çıkılabilen bir şey. Aynı zamanda doğru cerrah tarafından doğru tekniklerle yapılan ameliyatlarda da oldukça nadir görülen bir şey. Yani evet, bu ihtimal işlerin süper gittiği, ameliyatın harika geçtiği durumda da vardır. Peki bununla ilgili ne yapmak gerekir? Zaten bununla ilgili yapılması gerekenleri ben kendi hastalarımla bayağı geniş bir şekilde yapıyorum. Burada anlatıyorum. Hatta YouTube'da, yine YouTube'da benim kanalımda ameliyat videolarını izlerseniz, tabii herkes izlemek istemiyor ama bazıları da özellikle izleyip geliyor. İzlerseniz orada e, özel kullanılan aletlerin üzerinde tekrar bir tur daha dikiş attığımı göreceksiniz. Bu da bu ihtimalleri azaltmak için yapmaya çalıştığımız yaklaşımlardan bir tanesi. Ee, evet, yani işe yarıyor mu derseniz ben işe yaradığını düşünüyorum ve bununla beraber ihtimalin çok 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 azaldığını düşünüyorum. Çok şükür bu konuda da rahat ilerliyoruz. Yani kaçaktan korkmanızı çok iyi anlıyorum. Gayet doğal bir korku, gayet mantıklı bir korku, ancak kaçak dediğiniz olay yanlış bir ameliyatla ilişkili değildir. En doğru ameliyatta dahi karşılaşılabilir.
Kaçak ihtimalini azaltmak için en önemli olan şey cerrahın deneyimidir ve tabii ki bununla ilgili yapılacak hassas bir ameliyattır ki bu koşullarda da oldukça az görülür. Tabii Allah vermesin ama görüldüğü takdirde de en önemli olan şey kaçak durumunun erken tanınması ve erken müdahalenin yapılmasıdır. Size şöyle bir örnek vereyim. Kaçak ameliyattan sonra erken dönemde tanındığı ve erken dönemde müdahale edildiği zaman hastalar sadece hastanede kalış süresini bir ya da iki gün arttırarak hiçbir problem olmadan evlerine tekrar gidebiliyorlar. Bu konuyla ilgili deneyimim de var ne yazık ki. Ee, şimdiye kadar hep söylüyoruz işte üç bin beş yüz üzerinde ameliyat yaptım diye iki kere de kaçak gördüm ve ikisinde de çok şükür birinci gün kaçağı fark ettikten sonra müdahale ettik ve hastayı üç gün yatıracağımıza beş gün yatırdık, evine yolcu ettik. Bu sürecin sonunda ne yaşadığını sorduğunuzda her şeyi açık açık anlatmamıza rağmen sadece hastanede birkaç gün daha fazla yattığını söyleyecektir. Yani evet, korkunuzu anlıyorum. Doğru, kaçaktan ben de korkuyorum, korkmak zorundayım. Korktuğum için zaten birçok önlemi üst üste alıyorum kaçak görmemek için. Diğer yandan kaçağı hassas bir şekilde yakaladığınız takdirde tabii Allah'ın izniyle de bir problem olmadan işlerin içinden çıkılıyor. Yani bu korkuyu anlamakla beraber yanlış ameliyat olduğunuzu göstermez ve bu korku nedeniyle kilolarınızla yaşayıp ömrünüzü kısalttığına, kısalttığınıza, psikolojinizi o şekilde devam ettirdiğinize de çok değecek bir problem gibi görünmüyor günümüzdeki bilgi, teknik donanım ve deneyimle beraber. Kendinize çok iyi bakın. Videolara devam ediyoruz. Siz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız anında bu videoları görüyor olacaksınız. Görüşmek üzere.